İki, biz anne ve çocuk sağlığını asla ve asla sayı ve istatistiklere sığdırmıyoruz. Şanlıurfa'da her bir anneyi, her bir bebeği biz özellikle bir insan kaybı olarak değerlendiriyoruz.
Bu yıl bayağı bir eğitim yaptık. Temel yenidoğan bakım eğitimi. Bizim amacımız yeni doğana el değen herkesin bu konuda eğitimlerini tamamlayıp, e, yanlışlarını düzeltip eksiklerini tamamlayıp doğru şekilde müdahalelerini yapması. İnşallah Şanlıurfa ilinde gerek temel yenidoğan bakım eğitimi olsun, gerekse N R P eğitimleri konusunda eğitim almamış, yeni doğana el değen hiçbir personelimiz kalmaz diye ümit ediyorum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Bir ana çocuk sağlığı şubesinde çalışmış bir arkadaşımız Urfa'ya geldiği zaman
Yeni Doğan'da ikinci yılım.
Diyarbakır'da iki bin on dörtten beri biz
Hayvanların isim soyisim yazmayı sadece.
farklı olabilir. Yani işte erkek adam bebeğe bakar mı gibi de düşünülebilir. Anadolu'da.